altı Şubat'ta Maraş merkezli gerçekleşen depremde büyük bir e, devletin ve yetkililerin, yetkililerden kastımız AFAD, büyük bir koordinasyonsuzluğu ve iletişimsizliğiyle karşı karşıya kaldık. Biz kadınlar ve gönüllü ekip olarak e, dokuz gündür alandaydık. E, bu dokuz günlük süreçte inanılmaz e, halkla birlikte inanılmaz bir koordine oluşturduk ve e, inanılmaz bir e, dayanışma ördük. İlmek ilmek bir dayanışmayı ördük. E, Bugün e, bu dayanışmanın dokuzuncu gününde e, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde e, AFAD ve jandarma bizim organize ettiğimiz ve e, ilmek ilmek ördüğümüz dayanışma ağımıza e, müdahale edip e, oraya el koydu. E, kaymakamlığın açıklamasında oraya m, kayyum atandığını söyledi. E, devlet aslında kendi koordinasyonsuzluğunu biz e, kendi koordinasyonsuzluğunu e, bizim dayanışma ağımızı, bizim koordinasyonlu ve organizeli çalışma halimizi saldırarak kapatmaya çalışıyor. Biz bunu hiçbir zaman e, kabul etmiyoruz. dokuz gündür halkımızla birlikteydik. E, tekrardan birlikte olacağız. E, yardımlarımızı da, e, dağıtmaya ve e, bu süreci yeniden inşa etmeye devam edeceğiz. E, mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.